Google Classroom'a ve Google Formlara girişte yaşanan en yaygın sorunlardan biri yetkisiz bir hesapla giriş yapmaya çalışmak. Bu durumlarda hem sınavınıza katılamıyorsunuz hem de Google Classroom'a giriş yapamıyorsunuz. Bunun için bir videoyla neler yapmamız gerektiğini anlatmak istedik. Öncelikle Gmail hesabına kurumsal Erdoğan Edu.tr uzantılı mail adresinizle giriş yapmanız gerekiyor. Gmail hesabına giriş yaptıktan sonra buradaki uygulamalar, Google uygulamalar alanından Google Classroom'u seçiyoruz. Bu işlemi yaparken bilgisayarımızda aynı zamanda kişisel Gmail hesabımız da açık olabilir ve Classroom kişisel Gmail hesabımızla açılabilir. Bunun için Classroom'a girdikten sonra sağ üst köşedeki hesap bilgilerinden hangi hesapla girdiğimizi kontrol ediyoruz. Mesela şu an Erdoğan Edu.tr uzantılı bir hesapla giriş yapmışız. Özellikle sınav dönemlerinde, yani Google Formları kullanacağımız dönemde sorun yaşamamak için Gmail hesabımıza geri dönerek buradan sağ üst köşeden tüm hesaplarda oturumları kapatalım. Bu işlemi yaptığımızda bilgisayarımızda açık olan Gmail uzantılı bütün hesaplar kapanmış olacak. Ve daha sonra tekrar Erdoğan Edu.tr uzantılı mail adresimizle Gmail'e giriş yapalım. Tüm hesapları kapattığımız için artık farklı bir hesapla sisteme giriş yapma gibi bir problem yaşamayacağız.